Örneğimizi yüklemek için içme suyu, proje seç, örnek 2 klasöründeki örnek 2 KTB dosyası açılır ve içme suyu menüsünün altındaki Hardy Cross çözümü butonu tıklanarak proje ekrana yüklenir. Bu örnekte sol taraftaki bölümde çözümlerimizi gerçekleştireceğiz. Çalışacağımız şebekeyi daha iyi görebilmek için tabakalardan tüm tabakaları kapatalım. Gördüğünüz gibi bu örnekte tüm düğüm noktaları ve borular çizilmiş durumdadır. Yalnız örnekte depo çizimi eksik bırakılmıştır. Bundan dolayı ilk olarak depo sayısallaştırması yapacağız. Sayısallaştırma menüsünden depoların altından gömme depo seçilir. Son nokta yakala modu açılarak önceden kararlaştırılan yere tıklanarak depo sayısallaştırılır. Depoya ait girilmesi gereken bilgiler girilir. Başlangıç seviyesi 1, minimum seviye 0, maksimum seviye 2.8 ve çap 10. Tamam ile işlemden çıkılır. Böylece depo sayısallaştırmamızı gerçekleştirmiş olduk.